icaruscanfly burada arkadaşlar. Bugün sezon 15'in patch notlarını çeviriyoruz, yama notlarını. Yanımda Kerem'le Tolga var.
Selam.
Merhaba, selamlar.
Herkese merhaba.
Yeni Legend'ımız Catalyst bildiğiniz üzere. Zaten bahsetmiştim sızıntılarda. Yeni sezonda gelecek harita Divided Moon yerine Broken Moon ismi koymuşlar. Kırılmış ay. Yani Divided Moon daha orijinaldi bence. Siz ne düşünüyorsunuz beyler?
Hı hı.
Divided Moon, Broken Moon.
Bu harita biraz küçük mü sanki?
Adını unuttum. Bak World's Edge'den büyük. Spawn Point'ten küçük.
Hı hı.
Öyle bir oranda olacak harita.
Hı.
Olympus kadar bir şey mi acaba?
Olympus kadarsa çok iyi. Olympus idealdi. Yeni Legend'ımız Catalyst arkadaşlar.
Değil mi?
Zaten bahsetmiştim çoğu skill'inden. Önceki videolara bakabilirsiniz. Hemen hemen aynı yani. Tekrar video çekerim olmadı skill'ler için. İstiyorsanız yorumlara yazın Catalyst'in skill'leri ilgili. Yani önceki bahsettiklerimle hemen hemen aynı. Pasifi var Barricade, Tactical Piercing Spice, ultisi de Dark Veil. Pasifindeki tek fark arkadaşlar, yerdeyken hasar veriyormuş üzerinden geçtiğinde. Bunu bahsetmeyi unutmuşum. Böyle bir şey gelmiş. Ultisi de perdenin arkasına scan atamıyorsunuz. Valorant'taki Viper gibi düşünebilirsiniz perdesini.
Hı.
Bir de ultisinin içinden geçen oyun düşmanlar hem slow yiyor, hem slow yiyor hem kör oluyor.
Kör oluyor, evet. Evet, böyle bir özellik gelmiş.
Aynen yavaşlayıp kör oluyormuş.
Yeni map Broken Moon. Baya güzel duruyor. Bak bir tarafı yeşil, bir tarafı Olympus, bir tarafı World Edge gibi.
Hı.
Kings Canyon daha çok hatta. Geçelim yeni map rotation'ına. Broken Moon, Olympus, World's Edge şeklinde olacak. Yanılmıyorsam Ranked map'leri de ilk split'te Broken Moon, ikinci split'te de Olympus olacak. World's Edge yerine ki aynen Kings Canyon'ı koysalarmış keşke.
Yani klasik.
Şu an World's Edge'i sevmiyorum. Bu kadar. Geçelim diğer konumuza. Sticker'lar geliyor arkadaşlar. Artık yani Epic Pack'leriniz varsa, daha doğrusu Apex Pack'leriniz varsa hemen açmalısınız bence. Sticker gelmesini istemiyorsanız. Ben hatta birazdan açacağım onları. Yaklaşık 30'a yakın Apex Pack'im var.
<laughs>
Epic'lerden sticker pack'ler geliyor. Bunları shield cell'lerinize, bataryalarınıza, syringe'lerinize, medkitlerinize, phoenix kitlerinize yapıştırabiliyorsunuz. Yani böyle bir şey. Bunu da unuttum.
Bir de gift muhabbeti gelmiş.
Aynen gift muhabbeti geliyor. Bir dakika, ondan önce bir şey daha geliyordu. Onu ya gift onu geçmişim.
Bence stickerları silahlara takabilsek daha iyi olurdu ya.
Bilemiyorum. O Counter'daki gibi olurdu. Gifting'i atlamışım arkadaşlar. Tolga hatırlattı. Gift arkadaşlarınıza artık hediye gönderebileceksiniz. Ama bazı şartları var. 2 hafta boyunca arkadaş olmanız gerekiyor falan yani hani.
Bir 10 saat oynamış olmanız gerekiyor minimum falan.
Çekilişten aynen. Çekilişten kazanırsanız hani bir şeyleri bu şekilde göndermeyi düşünüyordum ben de ama böyle de çok zor olmuş yani, zorlaştırmışlar.
Yeni hesaplarınız var. Heh.
O kadar kolay <laughs> yapmamışlar. Yani stickerlar bu şekilde. Yani olmasa da olur yani bug fix getireceklerine. Neyse. Firing Range'de arkadaşlar tüm Legend'lar açık olacak.
Hmm.
İstediğiniz Legend'ı deneyebileceksiniz. Bu bayağı güzel bir özellik olmuş yeni oyuncular için.
Evet, çok güzel.
Alma bed ilk seviye o hesaplarda da mı oluyor bu?
Hepsi, herkes de kanka.
Oha iyiymiş.
Patch notlarda ranked girme leveli 10'dan 20'ye çıkmış. Bence hala az. 30 ya da 50'ye gelmesi lazım bence.
Bu normalde önceden öyleydi zaten. Düşürdüler, tekrar yükselttiler şimdi, ben anlamadım.
Yani Smurf görmekten bıktım zaten.
Hı.
Ya hile ya Smurf geliyor kanka bu levellerde. Bizim matchmaking sisteminde. Bir de skill based matchmaking.
Yani ne kadar etkiler bilmiyorum ki. Ha 10 ha 20, ikisi de aynı şey değil mi zaten?
Aynen, bence de.
Yani maç oyna 10'dan 20'ye çık.
Dengeleme değişiklikleri.
Çok basit bir iş.
Aynen. 2 saat daha kalsa.
Yani.
Yani
Dengeleme değişikliklerinde Mastiff Craft'tan çıkıyor. Care, pardon, Care Package'den çıkıyor. Onun yerine R45 giriyor Disruptor Rounds'la. Disruptor Rounds'da arkadaşlar bir eklenti zırhlara daha fazla damage vuruyor. Böyle bir eklenti.
tamam.
Gold Weapon'lar, altın silahlar 301 Devotion, 30-30, EVA 8, Prowler ve Prowler, evet, son olarak Prowler.
Evet.
Anvil Receiver geliyor. Tolga, hatırlıyorsundur belki sen bunu. Ben ilk oynadığım sezonlarda aynen 301 Flatline'a.
101 ve Flatline'a geliyor.
At- Şey mi bu?
İki mermi atıyor. Tek tek vuruşta iki mermi harcıyor.
Tek tek mermili, aynen tamam.
Aynen.
B şey neydi o? B'den mi yapılıyordu? B tuşu muydu?
B'den yapılıyordu herhalde. Ben mouse'a koymuştum.
Aynen.
Burst atmıyor arkadaşlarım Hemlock gibi, yanlış anlamayın. Tek tıklayışta bir mermi atıyor. Yani semi auto'ya dönüyor silah, yarı otomatiğe. Ama
Headshot hasarını arttırıyordu ama sanki benim hatırladığım.
sadece headshot, ben hepsini arttırıyor iki mermi harcadığı için diye hatırlıyorum. Yanılmıyorsam R301'de 2.5 katına çıkarıyor. Flatline'da da 2.25 katına çıkarıyor. Böyle bir şey var, bilgi var.
Hı hı.
Yere ve Craft'a gelmiş. Double Tap Trigger Epic'ten Legendary dönmüş.
Güzel.
Bu çift atmamıza yarayan Scout ve EVA'da.
Hı hı.
Turbocharger nerf gelmiş. Turbocharger takılıyken Havoc ve Devotion bir az damage vuracakmış. Hammer Point kaldırılmış. Craft ve Loot'tan. Boost Loader da kaldırılmış. Kinetic Feeder da kaldırılmış.
Hı hı.
Crafting Rotation'a Craft'ta Spitfire ve Peacekeeper girmiş. Havoc'la 20-20, P20-20 yere dönmüş.
Çıkmış.
Aynen, Craft'tan çıkmış.
Yani dönmüş.
Rampage'e buff gelmiş gibi biraz yani. Bence buff. Rampage kutudan aldığımızda, daha doğrusu Care Package'den aldığımızda direkt şarjlı gelecekmiş. Ayrıca silah kullanmıyorken çantamızdayken de şarjı azalmayacakmış.
Hı hı.
Böyle güzel bir özellik getirmişler. Ama Sentinel'e getirmemişler bunu.
Güzel.
Keşke Sentinel'e getirseler. Asıl gelmesi gereken o Sentinel Sniper yani. Ne zaman çıkardığın çok belli değil. Neyse.
Bertan'ın main'i.
Hayır, ben Longbow Triple Take seviyorum.
Daha çok Sentinel charge ama daha çok Sentinel'ı charge'layıp bekletiyorsun
Aynen.
Yok kanka, sniper ya, ondan dedim ben.
yani.
Aynen orası öyle.
<chuckles>
Rampage ve Sentinel şarjı tamamen bitmeden tekrar şarj edebilmeniz özelliği gelmiş. Yani şarj yarıdayken ya da bitmeye yakın tekrar şarj edebiliyormuşsunuz. Önceden yokmuş bu, bunu getirmişler.
Güzel.
Mastiff arkadaşlar Care Package'den çıktığı için nerf yemiş. Tek artısı burada mermi kapasitesi 4'ten 5'e çıkmış. Onun dışında mermilerin dağılışı genişlemiş. Her paletin attığı hasar 14'ten 11'e düşmüş.
Projectile Grow, bunu tam çeviremedim. Sanırım mermilerin büyümesi uzaklaştıkça mermilerin büyümesi düşmüş.
Herhâlde uzaklaştıkça büyümesi, evet.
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 O yüzden de zaten dağılma, saçma şeyini de alanı genişletmişler.
Evet. Aynen. Saçmalar daha aynen saçma alanı genişletmiş onun yerine. Yani daha zor aim daha zor vurabileceksiniz Mastiff'le hedeflere. Çok büyük ihtimal.
Hı.
Gerçi dağılma alanı genişlemiş. Bilmiyorum ne kadar dengeli olacak.
Kısa bir range'den daha kolay belki vurursun.
Gerçi Shotgun Bolt'la bunu yani 3 seviye Shotgun Bolt'la bunu kolaylıkla hallederiz diye düşünüyorum ya.
Bana da öyle geliyor. Mastiff Mastiff'tir abi sonuçta Iva'dan iyi.
Aynen.
Reload
Yeni bir şey de gelmiş. Artık reload, Mastiff'i reload yaparken,
dürbün açıp aynen.
sağ <unintelligible> dürbün açtığınızda reload animasyonunu iptal edebiliyormuşsunuz. Daha doğrusu reload'u komple iptal edebiliyorsunuz.
Aynen böyle bir şey gelmiş. Güzel yine. R45 Care Package'e girdiği için hasarı 12'den 14'e çıkmış. Az önce bahsettiğim Disruptor Rounds gelmiş.
Güzel.
Kalkanlar rakiplerinize %30 daha fazla vuruyormuşsunuz R45'le. Yani aynen Hammer Point yerine bunu getirmişler.
Bu sefer can yerine bu mu gelmiş?
Ben Hammer Point'i
Güzel.
He.
tercih ederim kanka. Ben adama zırhlı, kırmızı zırhlı adama çıkarıp R45'e mi sıkacağım?
Ama bilmiyorum ya.
Onun yerine ana silahımla eritirim zırhını.
Değil mi?
Sonra R45'te de kalan canını bitiririm Hammer Point'le. Bence yani
Yani olabilir.
Öyle daha mantıklı.
tam tersi. Bunu alternatöre getirdiklerinde de çok daha güzeldi. Birkaç sezon önce sanırım alternatör Care Package'e girdiğinde de vardı. Alternatörde bu eklenti. Belki daha önce de olabilir.
Şimdi Hammer Point komple kaldırıldı değil mi?
Evet.
Tamam.
L-Star buff almış. Başlangıçta daha kolay recoil'i kontrol etmeniz için bir buff almış.
Evet.
Bir de animasyonlarını düzeltmişler. Merminin atış hızı ile ilgili. Volt nerf almış. Mermi...
Hala ama L-Star'a o şeyi getirmediler değil mi? O bir şey bomba gibi bir şey atıyordu.
Hayır. Bomba atar. Evet, onu getirmemişler.
Onu getirmemişler herhalde.
Botlar da var hala.
Hı.
Volt nerf yemiş. Mermilerin atış hızı yavaşlamış. Ayrıca pardon, merminin hareket hızı yavaşlamış ve mermilerin yere düşme yer çekimi artmış. Yani daha uzaktaki hedeflere attığınızda mermiler daha erken yere düşecek. Kraber'dan düşünebilirsiniz.
Evet.
Hani Kraber'ı daha uzatmak için daha yukarıya hedef almanız gerekiyor ya. Benzer işler.
Yani klasik yani özetle Volt mid silahından yakın
Nerf yedi. Close range aynen.
Close quarters silahına geldi.
close range'e gelmiş.
Evet, çok daha güzel oldu.
R99 gibi.
Triple take buff almış. Güzel bir şey.
Güzel bir buff.
Atış hızı 1.2'den 1.35'e çıkmış.
Evet.
Şarjlanma süresi de 1.1 saniyeden 0.75 saniye düşmüş. Gayet güzel.
Güzel.
Zaten Triple Take seviyorum.
Güzel.
Favori sniper'ımdı.
<chuckles> Bertan bunu sevdi.
Bir 2.
<chuckles>
main.
R99 buff almış. Sanırım bunu karla yarışsın diye yapmışlar. Mavi Mag'deyken 24 mermi yerine 25 mermi taşıyabiliyor. Mor ve sarıdayken de 27 yerine 28 mermi taşıyabiliyor. Güzel birer mermi arttırmışlar.
Bu sanırım bir komboda kalkanı kırabilme veya tekleme mevzusu olabilir.
Aynen. One clip için.
Hı hı.
Mantıklı. Peacekeeper nerf yemiş. Mermilerinin yine büyümesi aynen aynısını yemiş.
Mastiff'teki şeyin aynen nerf'ün bir benzeri.
Mastiff'in nerf'ün aynısını yemiş. Mermilerin büyüme şeyini oranını düşürmüşler.
Evet.
Çok güzel bir yine düzenleme gelmiş.
Oo.
İlk ring 60 saniye değil 90 saniyede daralmaya başlıyormuş. Gerçekten çok mantıklıydı. 60 saniyede yani hiçbir şey yapılamıyordu. Mantıklı olmuş.
Ama bu oyunlar yine 40 dakika 30 dakika sürecek ya.
Bakalım. Oyunun kalitesini arttıran şeyler gelmiş. Kullanıcı arayüzü değişmiş arkadaşlar. Zipline'ler pinglenebiliyormuş artık.
Zipline'lar artık şey.
Daha
Evet.
Hımm.
uzaklardan. Ve takım arkadaşınızın, daha doğrusu iki tane düşen takım arkadaşlarınızın banner'ını alırken arada bir gecikme oluyordu. Bunun süresini azaltmışlar daha hızlı alabilmeniz için. Bu da gayet güzel olmuş.
Hmm, güzel. Bu güzel oldu, evet.
Bug fix gelmiş. En önemlisi burada gördüğüm Storm Point için olan bir tane yer vardı. Orada deniz kenarında zipline ekler eksikti.
Notepad.
Yüksek yukarıda Notepad'de aynen.
Northpad, evet. Northpad'de yazmışlar. Northpad'deki zipline'lerden biri eksikti. Bir buff, bir yamada gitmişti. Onu geri getirmişler. Zaten ama Storm Point rotasyonu da yok yani.
Hmm.
Çok da önemli değil. Başka da şu an önemli bir şey görmüyorum.
Benim de yok.
Bir de geliştiricim DirectX 12'yi test ediyormuş bilgisayarlarda.
Hı hı.
Şimdilik bu şekilde arkadaşlar. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Kerem, Tolga nasıl buldunuz?
Yani bence
Yani benim için güzel, hoşuma gitti ama 90 saniye çıkartılması ilk alanın, bilmiyorum. Oyunlar kısa sürmesi daha iyi gibi geldi bana ya.
Ya,
Çünkü 30 dakika 40 dakika bir 200-300 puan için oynuyorduk. Şimdi ne bileyim.
bilmiyorum, ben bu sezon rank kasacağımı zaten düşünmüyorum. Ranked ödülleri değişmemiş. Ranked sistemi değişmemiş. O yüzden zorlamam diye düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar daha çok Overwatch oynuyorum şu an. Kanalda büyük ihtimal daha fazla Overwatch gelecek. Kerem sen ne düşünüyorsun?
Biz Overwatch'a aynen.
Aynen.
<chuckles> Ya, bence bu ring, işte, ilk ringin pre-shrink süresini 90 saniye çıkarması iyi olmuş. Çünkü biz seninle bunun hakkında, hani, şikâyetçi olmuştuk. Hiçbir şey yapılmıyordu indiğimiz zaman. Çok, hani, çabuk loot'lanıp hemen eğer ringin çok uzağına düştüyseniz çok çabuk loot'lanıp hareket geçmeniz gerekiyor mesela.
Aynen. Aynen.
Bu konuda bence iyi olmuş bu. Ama bazı başka şeyler mesela Mastiff ve Peacekeeper rework'leri, hani, bana çok, şey geldi, çok karışık, karmakarışık geldi. Hani, yere, artık floor loot'a, yer loot'una geçmiş bir silahın, aynı zamanda, hani, mermi kapasitesinin, hani, arttırılması ve bu kadar 2-3 tane birden nerf gelmesi çok hani, karışık bir şey.
Evet. Nasıl dengeleyecekler ben de bilmiyorum.
Anlamadım. Ya, evet. Değişik bir balance olmuş.
Tolga, kendine çözüm olarak diğer ringlerin sürelerini azaltabilirler bence. 30'ar saniye kıssalar diğer linklerden.
Ya ilk ring uzar güzel ama ikinci ve üçüncü ring
Dediğim. Aynen.
2'nci ring ve
Aynen
hızlı
3'üncü ring uzattılar.
30-30 asarlar onu.
kısalması lazım.
Evet.
Bence böyle daha dengeli olur.
Abi bir maçın 30-40 dakika sürmesi bence saçma. LoL oynamıyoruz veyahut da Dota 2 ya Dota oynamıyoruz abi.
Özellikle Storm Point'teyseniz.
Burada hani 20 dakikada oyunun bitmesi lazım bence.
Ya, evet. Neyse ki Storm Point yok rotation'larda.
Aynen ama
Ya bir
Hani, o yüzden
bakalım.
şey oluyor, tamam mı? Oyun esnasında anlık kalkıp gitmenle mesela kapı çalıyor, bir şey oluyor.
kısa sürer.
Ya 40 dakika oyuna bağımlı kalmak zorunda kalıyorsun. O sıkıntı biraz.
<chuckles>
Arkadaşlar yama notları şimdilik bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Aşağıdan yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer dediğim gibi daha fazla Overwatch istiyorsanız onu da belirtebilirsiniz ve
Abi efendim.
<laughs>
<chuckles>
Catalyst'in yetenekleriyle ilgili ayrı bir video çekmemi de istiyorsanız yine onu da yazabilirsiniz yorumlara. Yine
Hı hı.
Catalyst güzel gibi görünüyor.
bu sezonda aynen yine bu sezonda yeni silah yok gibi. Yine 3 sezondur ya da 4 sezondur silahsız devam ediyoruz.
Vallahi hiç sorma, şu Nefinay mıydı neydi kanka, ikili silah vardı ya, onu çok bekliyordum ben.
Nemesis.
Ha, Nemesis, Nemesis.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Nemesis farklı.
Bye.